Mesela bu konu üzerinden dışsallaştırmayı anlatıyoruz. Ne demek dışsallaştırma? Hani yetişkin bir insan hayattaki her şeyin sorumluluğunu alır ya. Sorumluluğunu almazsak herhangi bir şeyin veya sorumluluğunu alıyoruz zannedip almıyorsak eğer bu konuda kendimize telkin gücümüz de yetmez. Mesela düşünün hocam, namaz konusundan bir örnek vereyim. Hani neden bahsettiğimiz anlaşılsın da bu son olmuş olsun şey olarak, örnek olarak. Mesela çocuk genelde şöyle derler anne babalar. Çocuğum namaz kılıyor. Kılıyordu pardon. Özür dilerim. Kılıyordu, kılıyordu. Sonra bir anda bozuldu. Aslında biz doğru terbiye vermiştik çocuğa. Şimdi nereden bakayım? Mesela bir örnek vereyim. Bir çocuk düşünün hocam. Bu çocuk anne babası namaz kılıyor. Ama namaz kılıyorlar ama annesi babası baskı yapıyor. Ya da annesi diyelim kız çocuğuysa anneyi modelleyecek. Ama anne namaz konusunda kılıyor ama mesela başka konularda çocuğuna baskı yapıyor diyelim. Anlaşılmış hissettirmiyor diyelim. Çocuğun annesine öfke çıkardı ya çocuk. Otomatikman bu öfke anne ile namazıyla da ilişkileniyor. Bulaşığıyla da ilişkileniyor. Sadece namazıyla değil. Sonra bu çocuk ayakları üzerinde durduğunda, annesinin gölgesinden çıktığında otomatikman ne yapıyor? Annesinden ayrıştığı için ergenlik dönemi anneden ayrışma dönemi. Anneden ayrışmıyor sadece. Annesinin namazından da ayrışıyor. Annesinin bulaşığından da ayrışıyor. Sonra aslında kral çıplak kalıyor derler yine. Çocuk gerçekten ne kadar bireysel olarak namazı aldı kısmının cevabı yatıyor. Ama şimdi mesela biz bu bilgiyi bilmezsek şunu deriz tabii ki, yani çocuğun bir yere kadar namaz kılıyordu da şimdi niye kılmıyor? Ya da bulaşıkları yıkıyor da şimdi niye yıkamıyor? Baktığın zaman çocuğun zihninde bir kategori sistemi var, eşleştirme sistemi var. Biz bundan da bahsedeceğiz. Sol beyin özelliği, analitik taraf vesaire. Bunları öğrenmek ne işe yarayacak? Şunu jeton düşecek. Kendimiz için de. Mesela namazı bıraktık. Yani her şeyi şununla ilişkilendirmemeyi öğreneceğiz. Yani şeytana suç atmak da dışsallaştırma mesela. Baktığın zaman şeytana suç atıyoruz. Ayet-i kerime diyor ki birlikte zincirlenmiş bir şekilde gidecekler diyor yani. Şeytan da onları atacak diyor yani. Şimdi ben şeytana atıyorsam bu da bir yetişkin olmama alameti. Şimdi diğer taraftan da şu düşünülüyor. Ben bunu anlattım. Ne yani hocam, hiç şeytanın vesvese suçu yok mu? Bunu sormak bile yetişkin özelliği değil. Çünkü yetişkin bununla uğraşmaz ki.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yetişkin sorumluluk alır. Benim sorumluluğum nedir? Ben neyi yanlış yaptım, neyi eksik yaptım, ne konuda kendimi geliştirmeliyim? Bu hatadan öğrendiğim kazanç ne? Bir yetişkin dövünmez yani. Mesela günah konusu. Bir yetişkinin günahına üzülmesiyle çocukluğunda eleştirilen bir çocuğun günahına üzülmesi bile farklı. Mesela yetişkin günahına şöyle üzülür. O üzüntüyü de hatadan aldığı çözümle kapatır. Yoluna devam eder.
Ama çocukluğunda değersizlikle, eleştirilmekle, kıyaslanarak, cezalanarak görünen biri bir günah işlesin. Onunla ömür boyu yaşar mesela. Şimdi baktığın zaman hani dışsallaştırmayı yendiğimizde, yetişkin olmanın yollarını da öğrendiğimizde istikrar problemimizi de halletmiş olacağız.
Evet.
Yani aslında çok kapsayıcı bir seriden bahsediyoruz. O yüzden biz burada aslında şeyi özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Hafızlığın önemini konuşmuyoruz. Hatta bu konuda İbrahim Gürbüz Hoca Efendi'nin çok güzel, beğendim, dinledim.
Evet.
Çok güzel böyle soru cevap şeyi olmuş, programı olmuş. Birkaç gün önce yayınlandı. Ben onu kesinlikle tavsiye ederim. Hafızlıkla alakalı yani tamamıyla böyle manevi anlamda ne öğrenmek istiyorsanız hepsi orada mevcut. Motive de ediyor. Ben onu tekrar dinledim mesela. Kur'an-ı Kerim'den hafız olarak cüz okuma arzusu falan da içimden geldi. Dolayısıyla o konuda orayı tavsiye ederim. Ama biz burada hafızlıkla alakalı motivasyondan ziyade kendi eksikliklerimize odaklanmak, daha kaliteli bir ilişki, daha kaliteli bir hafızlık sistemi, sonra hafızlığı kullanarak evi nasıl cennete çeviririz? Bunu kullanarak kurslarımızı nasıl daha iyi yaparız?
Hı hı.
Dolayısıyla bizim muhatabımız aslında ben iyi bir hocayım diyene değil. Yani ben hocalık kalitemi artırmak istiyorum diyen için aslında. Onu demeye çalışıyorum.
Belki de bu